Arkadaşlar, öncelikle sorumuzun daha iyi anlaşılabilmesi için bazı düzeltmeler yapacağım. Üçüncü maddede bu basküllerden biriyle tartılan Ayşe Hanım diye düzeltmeliyiz. C seçeneğini altmış beş, E seçeneğini de altmış olarak düzelttikten sonra çözüme geçelim. Her baskül için birer sütun oluşturuyorum. Şimdi şekil birdeki düzgün baskül üzerindeki kütleyi gerçek kütlesinde gösteriyordu. Ayşe Hanım bu baskülde tartılmış ise altmış beş olarak ağırlığını görecektir. İkinci basküle çıkmış olsaydı neleri görecekti? Olabilecek olan ağırlıkları yazalım. altmış altı, altmış yedi ve altmış sekiz kilo olabilecek. Ee, üçüncü baskülde ise dört kilograma kadar daha az gösterebiliyordu. O halde altmış dört, altmış üç, altmış iki ve altmış bir olabilir. Şıklara bakarsak E seçeneğinde altmış kilogram olamaz. Köklü ifadelerle ilgili sorumuza bakalım. Öncelikle x'i bir bulmaya çalışalım. Birincinin karesi otuz altı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından on iki kök altı. İkincinin karesinden altı. X'i ne buluyoruz buradan? kırk iki eksi on iki kök altı. İstenen kök elli dördü düzenlersek de üç kök altı olduğu görülür. Şimdi x değerinden üç kök altıya ulaşmaya çalışalım. dört parantezine alırsak yirmi bir bölü iki eksi üç kök altı. Buradan üç kök altıyı çekiyorum. X bölü dört eşittir yirmi bir bölü iki eksi üç kök altı. üç kök altı eşittir yirmi bir bölü iki eksi x bölü dört. Bakarsak B seçeneği doğru cevap. Arkadaşlar, bir fonksiyon grafiği üzerinde yorum yapmamız gereken soruyla karşı karşıyayız. O halde öncelikle grafiğin üzerinde, fonksiyonun grafiği üzerindeki noktaları yazmaya çalışalım. Burada üç virgül dört noktası, burada sıfır virgül iki noktası, burada da eksi dört virgül eksi bir noktası bulunmakta. Devam edelim. Bu demek oluyor ki y eşittir f iki x artı eksi bir fonksiyonunda x yerine üç yazarsak iki kere üç altı, bir çıkartırsak f beşin dört olduğu. Yine x eşittir sıfır için x yerine sıfır yazarsak f eksi birin iki olduğu. X eşittir eksi dört için de x yerine eksi dört yazarsak f eksi dokuzun eksi bir olduğu anlamına geliyor. Bizden istenen ifadeye baktığımızda ise bulmamız gereken bir de ne var bakın orada? F üzeri eksi bir, eksi bir bulmamız gerekiyor. Bunun için faydalanacağımız eşitlik budur. Her iki tarafa fonksiyonun tersini bileşke işlemiyle uygularsak f üzeri eksi bir eksi birin eksi dokuz olduğu görülür. O halde bizden isteneni ne yapalım? Yazalım. Eksi dokuz artı f beşi ne bulmuştuk? dört bulmuştuk. Bölü f eksi biri iki bulmuştuk. Eksi f eksi dokuzu da ne bulmuştuk? Eksi bir bulmuştuk. Eşittir yukarıdan eksi beş, aşağıdan da üç gelecek. Doğru cevabımız A seçeneği. Yine sayı problemimiz köklü sayılarda söz konusu. Yine geometri ile desteklenmiş. Ee, bakalım verilenlere. Aşağıdaki üç madde biliniyor x ve y sayılarıyla ilgili olarak. İlk olarak dikdörtgenin kenar uzunluklarıdır deniliyor. Dikdörtgenin alanı da yirmi beş birim kare verildiğine göre kenar uzunluklarının çarpımı bize alanı ne yapacak? Verecek. Yine verilen eşitlikte bakın kök x eksi kök y'nin beş olduğu veriliyor. Köklerden kurtulmak için hareket edersek burada her iki tarafın karesini alıyorum. X eksi iki kök x çarpı y artı y eşittir yirmi beşi elde edeceğim. Dikkat edersek burada bakın kök içinde x çarpı y yerine yirmi beş yazarak ilerliyorum. X eksi iki çarpı beş, çünkü kök dışına beş olarak çıkacak, artı y eşittir yirmi beş elde edeceğim. X artı y buradan ne olacak arkadaşlar? otuz beş birim. Şimdi bizden bu dikdörtgenin nesi soruluyor? Çevresi. Çevresi için dikdörtgenin kenar uzunluklarının toplamının iki katına ihtiyacımız var. Biz zaten kenar uzunluklarının toplamını otuz beş bulmuştuk. İki katı da yetmiş birim olarak bulunacak. Doğru cevap A seçeneği.
Arkadaşlar, kök, kareköklü sayıları anlamaya yönelik bir problemle yine karşı karşıyayız. Bize verilen cetvelin üçüncü ve dördüncü santim arasında bir noktada kırıldığı söyleniyor. Sembolik olarak kıralım cetvelimizi. Dikkat edersek birinci parçanın üç santimden büyük olduğu, ikinci parçanın da iki santimden büyük olduğu görülüyor. Öncelikle arkadaşlar, şıklarda verilen sayıları daha rahat görmek adına A, D ve E seçeneğini yorumlamaya çalışacağım. Daha sonra B ve C seçeneklerine bakacağım. Bunları yorumlarken de verilen, kök içinde verilen sayıları karekök içeri dışına rahatlıkla çıkarabileceğim yakın iki sayının arasına yazarak ilerleyeceğim. Bakın bu kök on sayısını kök dokuz ile kök on altı arasında düşündüğümüzde üç ile dört arasında bir sayı olduğu rahatlıkla gözüküyor. Demek ki kök on bizim birinci parçamız olabilir. Aynı mantıkla kök on ikiye bakıyorum. Kök on altı ile kök dokuz arasına aldığımda da kök on ikinin arkadaşlar dört ile üç arasında bir değer olduğu, yani benim birinci parçam olabileceğini rahatlıkla gördüm yine. E seçeneğindeki kök on beşe ulaşmaya çalışırsak yine on altı ile ne yapalım? dokuzun arasına alalım. Dikkat edersek kök on beşte bakın üç santim ile dört santim arasında bir uzunluk. Yine benim birinci parçam olabilir. Gelelim B seçeneğine. B seçeneğinde bakın kök yedi var. Kök yedi ne ile? dokuz, kök dokuz ile kök dört arasına alındığında kök yedinin üç ile iki arasında olduğu. Yine yanındaki kök ikiye ihtiyacımız var. Onun da bir ile dörtün arasına aldığımda kök dışına çıkartırsam iki ile bir santim arasında bir uzunluk olduğu görülüyor. B seçeneğinde bunların toplamı söz konusu. O halde toplarsam kök yedi ile kök ikinin toplamına bakalım arkadaşlar. Nedir? üç santim ile beş santim arasında bir uzunluk. Birinci parçayı elde edebilirim ama birinci parçadan daha büyük bir parçadan elde edebilirim. Riskli, bunu işaretliyoruz. C seçeneğiyle ne yapalım? Kıyaslayarak doğru cevaba ulaşmaya çalışalım. E yine kök beşe ulaşalım arkadaşlar. Kök beş dokuz, kök dokuz ile kök dört arasında nedir? iki santimle üç santim arasında bir uzunluk. Kök ikiyi zaten biliyorum. Bakın kök beş artı kök ikiye ulaşırsam da ne yapıyorum? üç santimle beş santim arasında bir uzunluk elde ediyorum. Şimdi C şıkkında da risk var gibi gözüküyor. O halde daha da yaklaşmak adına bakın kök yedi sayısı arkadaşlar yaklaşık olarak iki nokta altı ile iki nokta yedi arasında bir sayıdır. Biz küçük olanı alalım. iki nokta altı olarak alalım. Kök iki sayısında yine aynı mantıkla bir nokta dört olarak alalım. Ee, ve bunların toplamına bakarsak dört santimlik bir uzunluğa ulaşabildiğimiz gözüküyor. Aynı mantıkla bakın kök beşe baktığımızda ise kök beşi de yaklaşık olarak arkadaşlar iki nokta iki ile iki nokta üç arasında bir değer ama küçük olanı alıyoruz. Ee, bunu da topladığımızda kök ikiyi ne yapmıştık? bir nokta dört olarak almıştık. Topladığımızda ise bunun yaklaşık üç nokta altı gibi bir değere ulaşabildiğini, dört olamadığını görüyoruz. O halde C seçeneğinden birinci parçamızı elde edebildiğimize göre doğru seçeneğimiz, yani bunu sağlamayan B seçeneği cevabımız olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar bir sayı problemimiz var. dört ile bölünebilme kuralını dikkate alacağız. Öğretmenlerinin Oya ve Bora'dan istediği etkinliğe bakarsak iki basamaklı birer sayı yazmalarını istiyor. Yazdığı sayıların rakamlarının yer değişmiş halleri olduğuna dikkat edersek Oya'nın yazdığı sayıyı çözümlüyorum on A artı B. Bora'nın yazdığı sayıyı çözümlüyorum on B artı A. dört ile bölümünden kalanları rahatlıkla görebilmek adına sekiz A artı iki A artı B diye parçalıyorum. Bunu da sekiz B artı iki B artı A şeklinde parçalıyorum. Dikkat edersek Oya'nın yazdığı sayının dört ile bölümünden kalanın iki A artı B, Boya'nın, Bora'nın yazdığı sayının dört ile bölümünden kalanın da iki B artı A olduğu görülmekte. O halde biz ikinci maddede verileni sağlatmaya çalışalım. Nedir? iki A artı B kalanı iki B artı A kalanından iki fazlaymış. Buradan A eşittir B artı iki elde ediyoruz.
Ne isteniyordu bizden? Oya'nın yazdığı sayı yani A B sayısı on A artı B şeklinde çözümlemiştik. Bulduğumuz A eşittir B artı iki eşitliğini burada kullanırsak bakın ne elde ediyoruz? on bir B artı yirmi elde ediyoruz. Asıl dikkat etmemiz yer burada arkadaşlar. B'nin yerine en büyük bakın yedi yazabiliyoruz. Elde ettiğimiz sayılar doksan yedi ve yetmiş altı oluyor. Ee, doksan yedinin dört ile bölümünden kalan bir, yetmiş altının dört ile bölümünden kalan ise üçtür. Oysa bize ikinci maddede Oya'nın yazdığı doksan yedi sayısının dört ile bölümünden kalanın Bora'nın yazdığı sayının dört ile bölümünden kalandan iki fazla olduğu söylenmekte. Burada ise tam tersi söz konusu. O halde yedi bizim işimizi ne yapmıyor? Görmüyor. Bir küçüğüne odaklanacağız. altı verelim. O halde Oya'nın yazdığı sayının seksen altı, Bora'nın yazdığı sayının da altmış sekiz olduğunu görebiliyoruz. seksen altının dört ile bölümünden kalan ikidir. altmış sekizin dört ile bölümünden kalan da sıfırdır. O halde bize verilen şartlar sağlanıyor. Doğru cevabımız D seçeneğinde.